Hoş geldiniz Çözen Kazanır'a. Umarım iyisinizdir. Önümüzdeki 30 dakika boyunca çok daha iyi bir hale geleceğinize eminim. Ben Alper Altun, TGRT Haber ve tgrt EU ekranlarında yeniden buluştuk. Saatlerimiz tam 21.00'ı gösterirken 13'ü bilgi sorusu, son ikisi final soruları, tahmine dayalı sorular olmak üzere toplam 15 sorudan oluşan interaktif bilgi yarışmamız Çözen Kazanır başlıyor. Kayıt olmak isteyenler için hem zaman tanımak hem de bizi ilk kez izleyenler için kuralları hatırlatmak için 1-2 dakikada açılışımı her zamanki gibi yapayım. Ekranda QR kodu görüyorsunuz. Telefon ya da tablette bu kare kodu okutursanız siz de oturduğunuz yerden bizimle yarışabiliyor, gerçekten yarışabiliyor, yarışmacı olabiliyor ve ödüller kazanabiliyorsunuz. Bilgisayardan da yarışabilirsiniz. tgrthaber.com haber sitemize girmeniz yeterli bunun için de. Ödüllerimiz birinciye 5000 liralık nevade.com alışveriş sitesinden hediye çeki, ikinciye 2000 lira, üçüncüye ise 1000 lira nakit para her zamanki gibi hafta içi her akşam olduğu gibi. Ve 30 saniye süresi var sorularımızın. Soruları televizyondan takip ederken cevapları telefon, tablet ya da bilgisayardan yarıştığınız platformlar, ekranlardan veriyorsunuz. Ve tabii ki sosyal medya çok çok önemli. O hatırlatmayı da yapalım. Çözen Kazanır'ı Instagram'dan, X'ten, Facebook'tan takip ederseniz çok önemli bir avantaj elde ediyorsunuz. Bizi takip etmeyenlere göre 55 puanlık soruyu önceden görüyorsunuz. Biz çünkü program başlamadan önce her gün paylaşıyoruz o sorunun ne olduğunu ve bizi takip edenler de ben soruyu sorduğum vakit daha ilk saniyede doğru cevabı işaretleyip tam puanı 55 puanı kazanıyorlar. Tam puan diyorum çünkü süre ilerledikçe 30 saniyelik süre başladıktan sonra yavaş yavaş puanlar da eriyor. Her sorunun farklı puanı var. Biraz da kurallardan bahsetmeye devam ederken videomuz gelsin ekranlarınıza, ardından da sorularımıza geçelim.
Ekranları başında sıkılıp ben yarışsam kesin bilirdim diyenler, size yeni jenerasyon yarışmamızdan bahsetmek istiyoruz. Üstelik bu yarışmada mülakat veya başvuru yok. Tüm yarışmacılarımız sizlersiniz. TGRT Haber ve TGRT Euro'da ortak yayınlanan Çözen Kazanır yarışmasına katılmak için televizyonlarınızda çıkacak olan QR kodu okutabilir ya da tgrthaber.com sitesine girerek yarışma bağlantısına tıklayabilirsiniz. Yarışmacı olduktan sonra sizlere soracağımız 15 adet soruyu televizyonlarınızdan takip edip cevaplarınızı telefon, tablet veya bilgisayarlarınızdan verebilirsiniz. Topladığınız puanlarınızı ise yarışmanın sonunda gelecek olan puan cetvelinden öğrenebilirsiniz. Çözen kazanır da puanları toplamak için sadece doğru cevap yetmez. Ayrıca sorulara verdiğiniz hızlı cevaplarla da puanlarınızı artırıp rakiplerinizin önüne geçmelisiniz. En hızlı doğru cevabı veren günün birincisine nevade.com'dan 5000 liralık hediye kodu, ikinciye 2000 lira, üçüncüye ise 1000 lira nakit para ödülü.
Saniyeler sonra ilk soruma geçiyorum ama her zaman olduğu gibi bugün de Türkiye'nin dört bir tarafından, hatta dünyanın dört bir tarafından TGRT EU'dan, TGRT Haber'den bizi izleyenlerden ilk kez yarışanlar var. Onlar da şu anda kaydolmak için uğraşıyorlar. Bir kereye mahsus 1-2 dakikanızı belki en fazla ayırarak bu kayıt işlemini yapıyorsunuz. Sonrasındaki yarışmalarda yarışmacı olmak istediğinizde bu kayıt işlemine de ihtiyacınız kalmıyor. Aman geç kaldım diye düşünmeyin. QR kodu okutup siz de yarışmacı olup ödülleri kazanın diyoruz. Ve mutfak kategorisinden 10 puanlık birinci soruyla çözen kazanıra başlıyoruz. Pastanelerde tatlı ve tuzlu kurabiyeler için verilen genel ad aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı çörek, B şıkkı bisküvi, C şıkkı pasta, D şıkkı kuru pasta. Şıklar birbirine benziyor ama pek yanıltıcı değil. Sorunun cevabı çok net bir şekilde ortada. En azından %80'lik bir doğru cevap oranıyla başlarız diye düşünüyorum bugün Çözen Kazanır'a. Son saniyeler. Zaman doldu. Bakalım birinci sorunun doğru cevabı neymiş? Oranlar nasıl gelecek? Tabii ki kuru pasta D şıkkı neredeyse %90'ları bulacaktık. %86 ile başladık. Tebrikler. Harika bir başlangıç. İkinci soruya geçeceğiz. Bu kez kategorimiz çocuk. 15 puan değerindeki sorumuza bakalım o zaman. Yalan söyledikçe burnu uzayan çocuk romanı karakteri aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı Peter Pan, Peter Pan derdik eskiden. B şıkkı Pinokyo, C şıkkı Alice diyebiliriz. D şıkkı ise Küçük Prens. Alice Harikalar Diyarında vardı. Küçük Prens, Saint-Exupéry'nin ünlü romanı. Evet, hepsi de bildiğimiz aslında romanlar. Bakalım oran nasıl gelecek, merakla bekliyorum. Tabii ki Pinokyo B şıkkı %98. Bir kez daha rekorumuzu 4. ya da 5. kez egale ettik, yakaladık. Şu ana kadar 121. bölümdeyiz Çözen Kazanır'da 4 ya da 5 kez en fazla %98 oranını gördük. Bakalım bir gün umarım %99'u da görürüz. İkinci sorudan üçüncüye geçeceğiz. Genel bilgi kategorisinden 15 puanlık sorumuz ekranlarınızda. Elektrik ampulünün takıldığı yivli bakır veya pirinçten üretilen malzeme nedir? A şıkkı buat, B şıkkı kofra, C şıkkı duy ve D şıkkı sigorta. Evet, ampullerin takıldığı yuvarlak hazneden bahsediyoruz.
Ama tabii her yaştan izleyicimiz var. Bilemiyorum, %70'lere düşebiliriz belki. Zaman doldu. Oran bakalım nasıl gelecek? Öncelikle cevap tabii ki duy. C şıkkı o %90 doğru cevap oranı. Gayet güzel gidiyoruz. Evet, 3 soruda 2 %90'lık oran yakaladık. Umarım böyle devam ederiz en azından ilk 5 soruda. Bu kez kelime bilgisi kategorisinden bir soru gelecek ekranlarınıza 25 puan değerinde. İşte 4. soru. Gerçekte hiçbir ilişiği, hiçbir dayanağı olmayan iftiraya ne denir? A. Kuru iftira, B. Gerçek iftira, C. İddia ve D şıkkı ise iftihar. Evet. Allah nokta nokta iftiradan korusun derler. Kolay bir soru. Bir %90 daha yakalasak ne güzel olur. Zaman doldu. Bakıyoruz doğru cevap ve oranlara. Kuru iftira tabii ki A şıkkı ve evet %96 çıktı bu kez de doğru cevap oranı. 4'te 3 gidiyoruz. Mükemmel gidiyoruz. 5. soruya geçiyoruz. Çözen kazanır da şimdi de benim de yüzümde güller açıyor %90'ları gördükçe. Bilim kategorisinden 25 puanlık 5. soru ekranlarınıza geliyor. Aşağıdakilerden hangisi Schrödinger denklemini keşfetmiştir? A şıkkı Niels Bohr, B şıkkı Erwin Schrödinger, C şıkkı Werner Heisenberg ve D şıkkı Max Born. Soruda inanılmaz büyük, kocaman bir ipucu var. Cevap aslında soruda saklı. Bence zor bir soru olmasına rağmen %90'ları görmemiz lazım bu ipucuyla. Kuantum mekaniği ve olasılıklara dayanan bir denklemden bahsediyoruz. Schrödinger kedisi de denir. Evet, işte ekranlarınızda Erwin Schrödinger %82 çıktı doğru cevap oranı. Kimileri de belki bunun bir şaşırtma olduğunu düşündü. Başka şıkkı işaretledi. Yine de güzel, yine de yüksek bir oranla 5 soruyu geride bıraktık bile. Önümüzde 10 soru daha var. 6. soruya geçmeden önce yine saniyeler içerisinde bir hatırlatma yapalım. Ekranını yeni açanlar, henüz yarışıp yarışmamaya kararsız kalanlar için QR kodu biz ekranda hep tutmaya devam ediyoruz. Telefonla ya da varsa tablette bu kare kodu okutarak siz de yarışmacı şu anda olabilirsiniz. İzlerken bir yandan yarışın, hem keyfinizi katlayın hem de heyecanınızı artırın ve ödül kazanma ihtimaliniz de olsun. Ödüllerimiz de gayet güzel, her akşam vermeye devam ediyoruz. Instagram sorusu için de bizi Çözen Kazanır'ı takip etmeyi unutmayın. 13. soruyu şimdiden görün vakit varken diyoruz ve coğrafya diyeceğiz. Bu kez de puanımız 30'a çıkıyor. Çözen Kazanır 6. soruyla devam ediyor. Akdamar Adası hangi ilimizde bulunmaktadır? A. Van, B. Karabük, C. Hakkari, D. Muş.
Bu ada evet bir denizde değil. Deniz diyenler de var gerçi ama gölde. Hangi gölde acaba? Hangi şehirde acaba? Bakalım yine 80'lerin altına düşmesek ne güzel olur. 90 diyor Anıl Yılmaz. İnşallah diyelim bakalım. Geliyor şimdi oranlar. Evet tabii ki Van A şıkkı ve %84 çıktı. Doğru cevap oranı mükemmel gidiyoruz. 7. soruya geçeceğiz. Genel kültür kategorisinden 30 puanlık bir soru. Bakalım sizi zorlayacak mı? Önce soruyu görelim. Türk Hava Kurumu hangi yılda kurulmuştur? A 1920, B 1925, C 1930 ve D 1935. Lisedeyken Türk Hava Kurumu'nun Eskişehir İnönü'deki kampına gidip bir hafta kalıp paraşüt eğitimi almıştım. Gerçekten çok önemli kurumlarımızdan, değer vermemiz gereken kurumlardan bir tanesi Türk Hava Kurumu. Çalışanlarına da, emekçilerine de buradan selam olsun. Son saniyeler. Evet, zaman doldu sevgili seyirciler, kıymetli yarışmacılar ekranlarınıza geliyor. 1925 kolay bir soru değildi ama yarışmacılarımızın 3'te 2'si, %67'si doğru cevap verdi. Tebrik ediyorum. Bence zor bir soruydu ama gayet iyi atlattık. 8. soruya geçeceğiz şimdi de. Spor kategorisinden 35 puanlık sorumuz ekranlarınızda. Aşağıdakilerden hangisi atletizmde orta mesafe koşu yarışmasıdır? A. 200 metre, B. 300 metre, C 800 metre, D 8000 metre. Evet, Anıl haklı. Şıklardan bir ortalamaya ulaşabilirsiniz. Böyle bir mantık yürüterek doğru cevaba ulaşmanız mümkün. Zaman doldu sevgili seyirciler, değerli yarışmacılar. İşte ekranlarda tabii ki 800 metre C şıkkı %70 çıktı. Doğru cevap oranı yarışmacılarımızın %30'u da yeni bir bilgi daha edinmiş oldu Çözen Kazanır'la birlikte. 8'den 9'a geçeceğim. Sinema diyeceğiz bu kez de. 35 puan değerindeki 8. sorumuz ekranlarınıza yansıyor. 9. sorumuz. 1983 yapımı Şekerpare adlı filmin yönetmeni aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı Yavuz Turgul, B şıkkı Atıf Yılmaz, C şıkkı Ömer Kavur, D şıkkı Zeki Ökten. Şener Şen'le İlyas Salman'ın çok keyifli, komik filmlerinden bir tanesi.
Evet. Ama yönetmeni sorunca biraz işler zorlaşabiliyor. Bakalım oranlar nasıl gelecek? Tabii ki Atıf Yılmaz B şıkkı %72 doğru cevap oranı. Bence yine çok kolay olmayan bir soruydu. Buna rağmen gayet iyi gidiyoruz bugün. 10. soruya geldik ama çok güzel geçti şu ana kadar yarışma. Ve şimdi 10. sorunun kategorisine bakıyorum. Hayvanlar alemi diyoruz. 40 puana çıkıyor sorumuzun değeri. 10. soru ekranlarınıza geliyor. Lüfer balığının irisine ne ad verilir? A. Mezgit, B. Palamut, C. Kofana ve D. Kefal. Şimdi balık türlerinden anlayan var, anlamayan var. Çok yüksek bir oran doğrusu ben beklemiyorum. Ama 70'ler gelirse de gayet güzel olur diye düşünüyorum. Umarım yanılırım, daha yüksek bir oran gelir. Evet, zaman doldu bir kez daha. 10. sorunun cevabı da ekranlarınıza yansıyor. Ben de bir bilgi daha edinmiş oluyorum. Kofanaymış C şıkkı, %60'larda kaldık. %63 çıktı doğru cevap oranı. Evet, 10 soru geride kaldı. Önümüzde 5 soru daha var. 640 puan toplayabilirsiniz bu 5 soru ile birlikte. Tabii ki yarışırsanız, hala yarışmıyorsanız geç kalmış değilsiniz. Bu kazanacağınız 640 puanla ödül bile elde edebilirsiniz. Bu puanlarla 500'lerle hatta ödül kazanan çok yarışmacımız oldu. Tabii yarışmak için QR kodu, kare kodu okutmak ya da bilgisayardan tgrthaber.com'a girmek gerekiyor. Bunu söyleyelim. Instagram sorumuza, sosyal medya sorumuza çok az bir zaman kaldı. Hala bakmadıysanız 13. soruya hemen Instagram'a girin. Çözen Kazanır'ı takip edip paylaşımımıza bakın diyorum. Artık çok az bir zaman kaldı çünkü. Sağlık kategorisinden 40 puanlık 11. soruyla devam ediyorum. Hangisi bir eklem türü değildir? A. Oynar eklemler, B. Oynamaz eklemler, C. Yarı oynar eklemler ve D. Aşırı oynar eklemler. Evet, her şeyin aşırısı, fazlası sıkıntılı, zararlı. Belki bu soruda da öyle olabilir. Bakalım o mantıkla şöyle oranları yükseltebildik mi acaba? Aşırı oynar eklemler tabii ki %68 çıktı doğru cevap oranı. Bugün 60'lar da 3-4 kere geldi neredeyse, 90'larla iyi başladık ama yine de en azından 50'nin altına hiç düşmedik şu ana kadar. Nazar değmesin, böyle devam edelim. 12. soruya geçelim. Tarih diyoruz bu kez. Puanımız 45'e çıkıyor. Bakalım bizi zorlayacak mı bu soru? İşte 12. soru. Kahraman Türk kadını Nene Hatun nerelidir? A. Kars, B. Erzincan, C. Kahramanmaraş, D. Erzurum. %90'ları görmemiz lazım.
Hem 93 Harbi'nde hem de Kurtuluş Savaşı'nda çok büyük emekleri var. Osmanlı döneminde de Kurtuluş Savaşı'mızda da Türkiye Cumhuriyeti kurulurken de Nene Hatun büyük kahramanlardan bir tanesi. Zaman doldu sevgili seyirciler, kıymetli yarışmacılar. Yüksek bir oran bekliyorum. Tabii ki Erzurum, tabii ki D şıkkı %82 çıktı. Doğru cevap oranı, tebrikler diyoruz. 13. soruya, sosyal medya sorusuna geçiyoruz. Günün joker sorusu başlığıyla biz bu soruyu Çözen Kazanır'ın Instagram, X, Facebook sayfalarında her zaman olduğu gibi programdan önce paylaştık. Bizi takip edenler hemen 55 puanı kazanacaklar. İlk saniyede doğru cevabı verecekler. Takip etmeyenler de herhalde bundan sonra bizi takibe alırlar. 13. sorumuz edebiyat kategorisinden 55 puan değerinde, işte o soru. Sanat, sanat içindir görüşünü benimseyen edebi akım aşağıdakilerden hangisidir? A. Naturalizm, B. Toplumcu gerçekçilik, C. Parnasizm ve D. Romantizm. Romantizmi direkt eleyebiliriz. Sanatla ne kadar ilgisi var romantizmin tartışılır. Ama zaten genelde yüksek bir oran geliyor. Instagram, X ve Facebook'tan bizi takip edenlerin etkisiyle işte oranlar, işte doğru cevap Parnasizm, C şıkkı ve oranımız bence düşük bile kaldı. Zorladı bu kez yarışmacılarımızı, %70 doğru cevap oranı. Sevgili seyirciler, değerli yarışmacılar, 14 ve 15. sorular için, final sorularımız için her zaman olduğu gibi yerimizi alıyoruz. 250'şerden toplamda 500 puan kazanabileceğiniz çok önemli, çok kritik sorular. Hediyelere, ödüllere ulaşma noktasında bu sorular. Bugün böyle renkli renkli şekerler, drajeler görüyorum önümde. Bugün bunları tartacağız. Siz de 30 saniye içerisinde kaç gram olduğunu bulmaya çalışacaksınız. Hassas terazimizi çalıştırıyoruz her zaman olduğu gibi. Kasemizi koyuyoruz. Darasını alıyoruz ve kartımızla kapattıktan sonra şekerleri doldurmaya başlıyoruz. Soru hazır. Ekranlarınıza geliyor. 30 saniyelik geri sayım başlıyor. Kasede kaç gram renkli şeker vardır? Sorumuz bu. Hadi açılış yine benden olsun. Ben burada rahatlıkla bir 42 gram vardır diyorum. Anıl Yılmaz 30 diyor. Orkun Özcan ne diyor acaba? 48. İhsan kamera arkası. 45. Oo, hep 40'lardan gitti arkadaşlar. Bakalım. Bakıyoruz hep birlikte doğru cevaba.
Tam 40 çıktı. 40 diyenler 250 puanı kazandılar. Tebrik ediyoruz sevgili seyirciler, değerli yarışmacılar. Evet, ben yine kıl payı kaçırdığım gibi gözüküyor. 40'larda olduğunu bu kez ekipçe neredeyse tahmin ettik. Bakalım kabuklu fındıkta tahminlerimiz ne durumda? Bizim gibi bilemeyenler için bir imkan, bir fırsat daha var. Artık yarışmanın da son sorusu, ikinci final sorumuz yine 250 puan değerinde. Hadi hemen sözü daha fazla uzatmadan ben kaseyi doldurmaya başlayayım. Bu kadar yeterli. Madem bu kadar düştü. Az aslında. Bence bunu bilen çok fazla kişi olacak. Biz bilemesek de. Kasede kaç adet kabuklu fındık vardır? Şimdi burada benim gördüğüm kadarıyla, tahmin ettiğim kadarıyla bir 23 adet vardır diyorum. Var mı başka tahmin? 25 diyor Anıl Yılmaz. İhsan 37 diyor. 33 diyor Orkun Özcan. Evet, ben de 23 demiştim. Acaba 20'ler mi 30'lar mı? Bence 40'ları bulmaz. 20'lerin altına da düşmez. Hemen saymaya başlıyorum. Doğru cevabı hep birlikte öğreneceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Çok ilginç. İlk soru 40'tı, bu da 30. Bugün küsuratsız gittik. 30 diyenler var mıydı bizden 30 diyen? Yok. Ama 30'a yakın pek çok vardı tahmin. Tebrik ediyorum 30 diyenleri. 250 puan daha kazandınız sevgili seyirciler, değerli yarışmacılar. Kaç kişi bu sorulara doğru cevap verdi? İlk üçe kimler girdi? Ödülleri kimler kazandı? Daha pek çok istatistiği bilgiyi dijital, interaktif bilgi yarışmamız Çözen Kazanır'da az sonra sizlerle paylaşacağım. Birazdan buradayız. Ve Çözen Kazanır'da 121. bölümün kazananları alkışlarınızla ekranlarınıza geliyor. 5000 lira değerinde nevade.com alışveriş sitesinden hediye çekini kazanan isim Filiz Kazanel oldu. Filiz Kazanel kazandı. İkinci Ummuhan Ada 2000 lira nakit para ödülünü kazandı ve Fadime Kasansa 1000 lira nakit para ödülünü kazandı. Bugün kadınların zaferini görüyoruz. 3'te 3 yaptılar sevgili seyirciler, değerli yarışmacılar. Tebrik ediyoruz.
Kadın izleyicilerimizi, yarışmacılarımızı. Birinci bu arada 70 kez yarışmış bizlerle, ikinci 31 kez, üçüncü ise 7 kez. 14. soru renkli şeker sorumuza 473 kişi doğru cevap vermiş ve son sorumuza kabuklu fındık sorumuza ise 505 kişi doğru cevap vermiş. Umarım yarın daha da fazla kişi bilir, daha fazla kişi ilk 10'a girer. tgrthaber.com'dan ilk 10'a girip girmediğinizi de kontrol edebilirsiniz. Bugünlük bu kadar diyorum. Ben Alper Altun. Yarın akşam da hafta içi her akşam olduğu gibi saatler tam 21'i gösterdiğinde TGRT Haber ve EU ekranlarında buluşmak üzere. Hoşça kalın, iyi akşamlar.